Ailenizin emlakçıları Şişman ailesini bir yuva sahibi yapacak.
Gelinimiz Sedef için ve abim için ev bakacağız.
Şu an Pendik'teyiz. Merkezi bir konumdayız.
Güzel dekora yapabiliriz.
Sedef'in de fikrini almak lazım. Kendi kendine karar verme abi.
Ya Birgül sen hiçbir şey beğenmiyorsun yani.
Ben sizden artık çok yoruldum bugün.
İlk evime hoş geldiniz. Yarı oval şeklinde bir balkonumuz var.
Evet anne.
Ama salon genişliği çok hoşuma gitti. Ben beğendim, çok beğendim. Güzel, ideal.
Değil mi?
Bence de çok ferah. Beni ve Sedef'i üst düzey sevindirecektir diye düşünüyorum.
Şişman ailesi birazdan yeni yuvasına karar verecek.
Bizim yuvamız.
Bir Yuvam Olsun yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Show TV'de.